Tekrar merhabalar kıymetli ruhlar. Reels videosunun 90 saniye sınırlamasından dolayı dedikodu hakkında söylemek istediklerim tam da bitmemişti. Bu da ikinci video olsun. Şimdi şöyle insanlar var. Dedikodu yapıyorlar yapıyorlar, sonra diyorlar ki söylüyorum ama benim kalbim temiz. Benim dilimde var ama kalbimde hiçbir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kalbi temiz olan insanlar bir başkasının tekamülü hakkında yorum yapma, eleştirme, kınama, yargı dağıtma, onun böyle adalet sağlama gibi yorumları bu haddi kendinde bulamaz. O had onun değil, bunun farkında olmalı. Kalbi temiz bir insanın dili de temiz olur, davranışı da temiz olur, enerjisi de temiz olur. O yüzden gerçekten dedikodu yapan kişilerden uzak durmanızı cani gönülden öneriyorum. Şunu da ilave etmek istiyorum ki bugün sizin yanınızda başkasının dedikodusunu yapan insan, emin olun bugün yarın eğer sizle arası bozulursa ya da bozulmasa dahi muhakkak ki sizin arkanızdan da birilerine bir şeyler anlatacaktır. Bu insanlarla muhatap olurken kendi özel şeylerinizi gerçekten anlatmamayı seçin. Onların ağızlarına bir gün orada burada anlatacağı şeyleri vermemeye.